Mona Lisa kadar ünlü bir portre yoktur. Belki de Mona Lisa'nın daha önceki bir versiyonu hariç. Bu önceki versiyon Isleworth Mona Lisa olarak bilinir ve Birinci Dünya Savaşı'ndan kısa bir süre önce bir İngiliz sanat koleksiyoncusu tarafından keşfedilmiştir. Bu tablo Dünya Savaşı sırasında Amerika'ya gönderilmiş, ardından tekrar İtalya'ya dönmüş ve sonunda 40 yıl boyunca 2012 yılına kadar bir İsviçre banka kasasında saklanmıştır. Sanat tarihçileri ve uzmanlar bu portrenin orijinalliğini belirlemek için çalışmalar yapmaktadır. Ancak tablo üzerindeki unsurların Isleworth Mona Lisa'nın gerçekten de Leonardo da Vinci tarafından yapılmış olduğuna dair yeterince benzer olduğu düşünülmektedir. Diğerleri ise bu tablonun orijinal Mona Lisa'nın yüzyıllar önce yapılmış bir kopyası olduğunu, tıpkı günümüzde internetten yeniden baskılar alınması gibi savunmaktadır. Her iki durumda da bu keşif sanat tutkunlarını 500 yıllık sanat bilgilerini sorgulamaya itmektedir.